Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok değişik, belki de şimdiye kadar bazılarınızın hiç duymadığı bir tatlı yapacağız. Tatlımızın adı brakana. Aslında bunu Trakya'da yaşayan Pomaklar çok iyi bilirler. Göçmenlerin en çok yaptığı tatlı budur aslında. Bizler bayramlarda ya da düğünlere brakana tatlısı yaparız. O yüzden şimdi ben bunları annem gelmişken o bana söyleyecek, ben yapacağım ve size güzel bir tatlı tarifi vermiş olacağız. İlk önce ne yapıyoruz? Bir paket margarini eritmemiz gerekiyor. Onu tavanın içine alıyorum. Margarini erimeye bırakıyorum. Erittiğimiz margarinin biraz soğumasını bekledik. Ilındı. Şimdi onu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. İçine bir su bardağı sıvı yağımızı ilave ediyorum. Bir çay bardağı yoğurdumu ekliyorum. Şöyle hepsi. Daha sonra 3 tane yumurta, fakat bir tanesi bütün olarak koyuyorum. 2 tanesinin beyazını ayırıyorum. Sadece sarılarını kullanacağım. Bunlar da köy yumurtası olduğu için çok tazeler. Evet, şöyle alalım. Şimdi bunların beyazlarını ayırıyorum. Sarısını. Üçüncüsünü de ekliyorum. Buna aldığı kadar un ilave edeceğiz. Ben onun size kıvamını yoğururken söyleyeceğim. Şimdi anne, hamur kabartma tozunu Ondan sonra koyuyoruz.
Sonra koyarsın.
Şimdi unumuzu dediğim gibi aldığı kadar un koyacağız. Evet, şimdi bu şekilde biraz karıştıralım. Ununu da ilave edelim. Anne, sen kabartma tozu ne zaman koyulacak bana söyle.
Biraz koyulaştır hamurunu, ondan sonra yoğur.
Bu tatlı Trakya'da en çok bilinen, Pomakların en çok yaptığı tatlı. Düğünlerde, bayramlarda biz bu tatlıları yaparız.
Dökeyim mi anne şimdi kabartma tozunu?
Biraz daha un dök.
Kabartma tozu mu?
Sonra da artık kabartması ki kabartması hani şeye gitmesin.
Tatlının içinde margarin olduğu için margarin tabii çok fazla un istiyor. Nasıl anne?
Koy koy. Yumuşak bir hamur elde edeceğim kızım.
Evet, şimdi sıra geldi kabartma tozumuzu koymaya. Hamurumuz ne yumuşak olacak ne katı olacak, böyle tam orta kıvamda bir hamur olacak. Elinize kesinlikle yapışmayacak. Kabartma tozumuzu da ekledik. Şimdi iyice yedirelim. Evet, yoğurma işlemimiz bitti. Bakın şu şekilde ne yumuşak ne sert bir hamur elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi böyle yapınca da elimize yapışmayan, toplanan bir hamur elde edeceğiz. Daha sonra tepsimizi, fırın tepsimizi kesinlikle yağlamayın. Zaten içerisinde bol miktarda yağ olduğu için fırın tepsimizi yağlamıyoruz. Yapacağımız büyüklük, anne bir bak bakalım bu büyüklük yeterli mi? Koparacağımız.
Yeter, yuvarla.
Yani bir cevizden Biraz büyük.
Ha, biraz büyük.
İyi mi?
Tamam.
Tamam. Bu şekilde yerleştiriyorum. Şimdi hepsini tepsimi ben yanıma alayım, fırın tepsimi. Bir cevizden biraz büyük olacak şekilde yuvarlıyoruz. Tamamen hepsini yaptık. Tatlılarımızın tepsiye koyduk. Şimdi birkaç dakika önceden böyle 180 derecede ısıttığımız fırına tatlımızı koyuyorum. Anne şimdi bu tatlıyı ne zaman çıkaracağız?
Bir 30 dakika sürecek.
Yarım saat boyunca.
Yarım saat tabii.
Zaten biraz kabarmış olacak. Böyle biraz kendini kızarmış olacak.
Kızarmış olacak.
Ama böyle çok fazla kızarmayacak herhalde, değil mi? Nasıl olacak rengi? Ben zaten size göstereceğim onun rengini.
Ha.
Tamam. Şimdi şerbetine geçiyoruz. Şerbetini ben buraya zaten hazırladım. Şu şekilde 5 su bardağı su koydum. 5 su bardağı şeker koydum. Bu her zamanki klasik şerbet ölçümüz. Şimdi tatlıyı fırına attığımız anda şerbetimizi de ocağımızın üzerine koyuyoruz. Bir taraftan şerbetimiz pişiyor. Bir taraftan da brakana tatlımız pişiyor. Hadi bakalım şimdi onlar pişsin. Biz bekleyelim.
Tatlımız pişti. Şimdi fırınımı kapatıyorum. Aynı zamanda şerbetimi de kapatıyorum. İkisini aynı zamanda kapatıyorum. Şimdi tatlımı çıkartıyorum. Tatlım pişti. Şimdi böyle bir 5-10 saniye kadar bir havalansın. Şerbetimiz sıcak, tatlımız sıcak. İkisi de 5-10 saniye kadar havalansınlar. Ondan sonra şerbetimizi dökelim. Anne yeterli midir bu kadar? Biraz daha dursun mu?
Azıcık daha bekle.
Azıcık daha bekleyelim. Annem ne derse o olur. Ya çünkü sonuçta bunlar onu devamlı yapıyorlar. Biz düğünlerde düğün yapan kişilere onlara yardım, hani misafirlerine ikram etmeleri için kesinlikle değil mi? Hani bu tatlıdan herkes köyde yapar götürür.
Tabii tatlı yapılıyor.
Bayramlarda da yaparız, özel günlerimizde yaparız, sözlerimizde, nişanlarımızda biz bu tatlıları devamlı yaparız. Dediğim gibi bu tatlının ismi Brakana, Trakya, Pomakların tatlısı, Trakya'daki.
Tamam hadi.
Evet, şimdi dökebiliriz. <laughs> Anne sen ne dersen o olur, evet. Şimdi döküyorum, şöyle dökeyim size göstereyim. Şöyle bir coslaması lazım zaten değil mi anne?
Evet.
Şöyle bir yavaş yavaş gezdirelim bakalım kendimizi yakmadan. Uuu. Üstleri böyle biraz kızarana kadar bekliyorsunuz. Kızardığı zaman güzel oluyor zaten. Fırınınızı siz bilirsiniz daha iyi. Benim fırınım turbo fırınlardan fanlı. Anne bu şerbet çekecek mi dersin hepsini?
Çeker çeker.
Çeker mi?
Dök.
Hepsini döküyoruz. Evet, ölçünün hepsini döküyoruz.
Dök. Şimdi bu sudan al, bunların üstünü ıslat.
Tamam anne sen.
Bir şekilde al.
<laughs> Şimdi evet, annemin dediği gibi alıyoruz şerbeti bunların üzerlerine. Yalnız anne biz neyi unuttuk? Ben 2 damla limon sıkmayı unuttum şerbete. Şöyle bir şey var. Eğer hemen tüketecekseniz, yani bu tatlı hemen olur, ben misafirlerime ikram ederim derseniz gerek yok.
Gerek yok.
Ama birkaç gün içinde tükenmez bu tatlı bizde derseniz de şerbetiniz içine 2 damla limon damlatın ki şekerlenmesin. Böyle yapıyoruz. Evet anne sen bana <laughs> göster. Ay sesi çok güzel. Kokusu mis gibi bir kere. Bu tatlıya ben bayılıyorum. En sevdiğim tatlı bana soracak olursanız bu. Bir de künefeyi çok severim. Bayılırım künefeye. Siz hangi tatlıları yaparsınız ya da siz hangi yörelerdensiniz? Hangi yörenin hangi tatlısını seviyorsunuz? Hadi bakalım onları da yorum bölümüne yazın bakalım. Böyle paylaşalım. Bilgilerimiz paylaştıkça çoğalsın. Evet anne, şimdi bunun şuna mı koyayım?
Şu köşedekinin üstüne koy. Beklesin artık. O çekecek suyunu zaten.
Peki. Şimdi bunun üstünü kapatmıyoruz.
Hayır.
Böyle bu şekilde açık duruyor. Kesinlikle üstünü kapatmıyoruz.
Hayır.
Şimdi ben annemden onay alıyorum da bir taraftan. Ne kadar olmasa da ben istediğim kadar yapayım. Şimdi yanımızda büyük varken tabii ki ondan onay alacağız.
Bu şekilde bu şerbetini çekiyor. Ondan sonra da afiyetle tatlımızı yiyoruz. Yapacak olanlar kolay gelsin, afiyetler olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bana like atmayı unutmayın.